Muhterem kardeşlerim, Kur'an için en büyük tehdit ve tehlike nedir? Kur'an için en büyük tehdit ve tehlike, Kur'an'ın içselliğindeki ilahi akideleri insan oğluna ve Müslümanlara unutturarak kendi uydurdukları dualarla müminleri Allah Azze ve Celle'den münacatta bulunmaya yönlendirenlerdir. Allah Azze ve Celle Kur'an'ı hayat nizamı olarak, yaşam tarzı olarak insan oğluna göndermiştir. Nasıl ki daha önceki kavim ve kabilelere gönderdiyse, insan oğluna, tüm dünya coğrafyasındaki insan oğluna Kur'an'ı akideleri, tevhid akidelerini hayat nizamı olarak göndermiştir. Ahlaki bakımdan, sosyal ve içtimai bakımdan, devlet düzeni bakımından. Ancak zamanımızdaki bazı sözde sohbet ehli kişiler gözlerini öyle dünyaya kapatmışlar ki dünyanın küçüldüğünün farkında değiller. Öyle uydurma dualar ortaya koyuyorlar ki bu uydurdukları dualar Kur'an ayetlerinde hiç yok. Gerçek ve sahih hadislerde yok. Ancak geçmiş insanların hikayelerindeki dualar ve beddualar zamanımızda güncellettirilmiş o insanlar tarafından insanlara, müminlere anlatıyor, müminleri kandırıyorlar. Kandırmak ne demek? Birinci olarak kandırıyorlar, müminlere diyorlar ki bizim dualarımız varken İslam alemine bir şey olmaz, korkmayın. Müminler de kendilerini korumak için, ailelerini korumak için, milleti, devleti ve İslam alemini korumak için onların uydurdukları dualara başlıyorlar. Bir yandan 1000 kere, 100.000 kere okuyorlar, yetmiyor. Gruplar okuyorlar, cemaatler okuyorlar, toplumlar okuyor, olmuyor. Niye olmuyor? Allah Azze ve Celle'nin bizden istemediği dualar. Niye olmuyor? Peygamber Efendimizin hiç aklına gelmeyen ve yapmadığı dualar. Sonra ne diyorlar? Ey Müslüman, cennete mi gitmek istiyorsun? Şu duayı şu kadar zaman zarfında, şu kadar sayıda adette okursan Allah cennet yolunu açar.
Allah Azze ve Celle namazdan bahsediyor, oruçtan bahsediyor, zekattan, hacdan, akaidden bahsediyor, ahlaktan bahsediyor. Rabbimiz Kur'an'da insan oğlunun insan gibi yaşamasından bahsederken bunlar bir duayla bizlere cennet yolunu açıyorlar. Sonra yine ne diyorlar? Senin sofranda ekmek mi yok? Şu duayı okursan sen bolluktan, bereketten evine giremezsin. Zavallı Müslüman tembelliğe alışmış, o da o duayı okumaya başlıyor. Bir kişi okuyor, 10 kişi o kitabı alıyor, yine o duayı okusun. Dolayısıyla Müslümanları çaresizliğe itiyorlar. Kardeşlerim, buna bağnazlık denir. Buna irticai bir anlayış denir. İrtica budur. Dinin kendisi medeniyettir, ilericiliktir, ilahi değerlerin hayata aksettirilmesi, ittirilmesidir. İrtica ise Allah Azze ve Celle'nin Kur'an'da beyan ettiği, Peygamber Efendimizin de hayat kaynağı olarak yaşadığı ve anlattığı bütün değerlerden uzaklaşıp insanları tembelliğe, miskinliğe ve dünya coğrafyasında geri kalmaya iten bu hemasi olmadık ve olmayan, Allah'ın hiç kabul etmediği, etmeyeceği bu duaları okumak ve öğretmektir. Öyleyse kardeşlerim, İslam dininin en büyük düşmanı ve Kur'an'a en büyük düşmanlık yapan kişiler, Kur'an'ın içinde var olan ayet-i cellerde sahih, gerçek, açıktan var olan ilahi hükümleri insan aklından silerek insan aklına dua ile savaş kazanmayı yazdırandır. Dua ile aç kalmaktan uzaklaşıp bereketi yazdırandır. Dua ile sağlığı yazdırandır. Hangi dua ile? Kur'an'ı dua ile değil. Gerçek sahih hadislerin ortaya koyduğu dualarla da değil. Kendi uydurdukları dualarla. Bunun adı irticadır. Bunun adı irticai düşünceyle müminleri Kur'an'dan uzaklaştırmaktır. El Fatiha.